Vur yetmiş sonra. Vur yetmiş.
Pres süperli.
Vur yetmiş altmış da vur.
Ben on alacağım kanka arkana.
altmış da vur sonra en sağına koş.
Aldım on.
Birli D B'li direkt. Birli yedi, birli yedi.
Arka meştime dön. Arka meştime dön. Arka meştime dön koş staff'a.
Aldım şimdi.
Tamam.
Kür kür.
Aldım iki.
Koş staff'a faktör faktör. Z'ye bas staff gir. Z'ye bas staff gir içe.
dokuz yüz altmış körüm.
İçe staff gel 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 içe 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 içe. Devam et. Parti başkanı tut en sağda tekle çift tekle. Tamam sağ bir link attı. İçe yürü tepeye yürü.
Yok oldular.
Tam tek ol tepeyi yanlarla koş. Yanlarla hazır vur. Vur yan vur, vur altmış sonra vur. Vur altmış yetmiş de vur sonra yetmiş de vur.
Bilmiyorum.
Vurma yetmiş koş.
Aldım iki.
Vurma vurma koş koş koş. İçe koş.
Bir eris var kanka.
Koş koş F R kırk beş hazır. Hazır.
Pot basarak kanka.
Vur. Vur yetmiş sonra. Vur yetmiş kanka.
Manayı aldım, tek yesinler.
Sonra benimle koşsana benimle.
Almadım.
Koş en sağ, en sağ, en soldaki.
En soldaki birle. Birli yedi.
Evet evet en sol.
Birli yedi.
Bir, birli beyler birli.
Sonra cüceyi tekle direkt. Direkt cüceyi tekle. Buff'ını sildim.
Sonra altına doğru koşsana benimle. Ölecek o ölecek. yirmi yedi ile ölecek. Devam et benimle içe. Güzel süpersiniz. Devam et.
Bozma suratla.
Şu Discord seslerini ayarlıyorum alt tab'da.
Aynen sesler e,
Direkt yürü. Ben de ayarlı şu an. Hiç sıkıntı yok hiç.
ben de ayarlıyorum. Bize çok ses geliyor falan.
Tamam E'ye basarak ayarlayın. Yürüseydiniz oğlum.
Konuşmayayım istiyorsanız. Sesim çok
Konuş
Yo yo iyi iyi sesin iyi.
şey.
hayır konuş.
Yok yok ayarlıyoruz,
Red,
Olur mu?
konuşsun herkes normal.
red'den aldım.
Ayar
Tam tam tek ol, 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 tam tek ol.
Konuşmayayım diye.
Gel sağlı benimle. Direkt önüm var. Koşsana benimle içe. Toz bas direkt tozunu dur atla. Önde oyna kanka artık. beş kere çektim lan. Yürü önüne altmışlar uzat altmışlarla hazır. Vur. yetmişte vursana gelişine. yetmişte vur.
Bir pres sildim. Mana da sildim lan oraya.
yetmişte vur yanda vur.
Hepsi ölsün ama.
Yanda vur, yanda vur, yanda vur, yanda vur. Direkt F R kırk beşte vur. Yürüme. F R kırk beşte vur yürüme. Direkt koş, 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 koş.
So
En sağlı küçülerek koş. Koş. Saflayarak geç, saflayarak geç. En sağlı bak dipten ağacın içinde iç içe kalıyoruz. Ağacın içinde toplan iç içe kal. Kal bekle. Çık şimdi altmış. Baran.
vid- videoya videoyu ayarlıyordum.
altmışlarla devam et yürü benimle altmışlarla indir. altmışları uzat indir. Uzat altmış hazır. Vur. Vur altmış yan vur sana.
Aldım on.
Yan vur, yan vur, yan vur. Devam et üstüne devam et.
Düşürdü lan, elimi düşürdü.
Devam et.
Attım onu, attım.
Oğlum, yürü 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 oğlum yürü. Kaçma yürü yürü yürü. Sola yetmişlerle hazır vur. Vur yetmiş F R kırk beş vur. Kafana F R kırk beş vur.
Stafflarsın içindekini sonra direkt.
F R kırk beş vur. Restoransi staff gir içeri. Staff gir. En solda bahçe tarafında okçu var. Bak bir tane ok atıyor. Tut en solda aslan.
Evet yedi yedi vur yedi.
Tekle direkt tekle direkt. Sonra onlar tona doğru koş altmışlar uzat hazır. Onlar tonları altmış uzat. Vur. Vur altmış yağmur. Yağmur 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 yağmur.
Sildim birini.
Yağmur devam et vurduğun yere koş.
Şunu direkt stafflasana.
Vurduğun yere koş. Stafflayarak tokatta geç. Tokatta geç. Sağ altına koş. F R kırk beş. Direkt koş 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 koş. İççi oynasana iççi oyna. Tozunu dur atla iççi oyna. Sol ileriye. Sol ileriye direkt koş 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 koş. Önde sollu. Direkt koş kanka en sollu.
Videoyu ayarlıyordum, şimdi ayarladım.
Sağlı yürüsene en sağlı gel en sağlı gel en sağlı gel. Şu mage'i tekle. Tekle. Tekleyin o mage'i. Solda. Direkt yürü gel. En sağ mage'e dön yetmiş uzat hazır. Hazır.
Aldım on kanka.
Vur. Vur
Var var
Damage'i sildim.
yetmiş yağmur yağmur
bak ama.
Mana da sildim. Hepsi ölecek.
yağmur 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 yağmur.
Sağlam vur.
altmış da vur ölmezse.
Direkt şu soldaki press tekli yedi.
Tekle direkt o birliği.
En solda birle.
Tekle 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 onu. Tekle. Direkt öbürü.
İçindeki mage'i tekle sonra. İçindeki mage ton at.
Kes şunu şunu. Lan şunu kesin lan. Öbür pili kes. Dön sollu gelsene benimle. Hiç tutmayacaktım da. Devam et. Bak ırk var. Küçül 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 küçül.
En soldaki.
Sol ileri yürü yetmişlerle hazır. Vur.
Mana sildim oraya.
Vur yetmiş altmış da vur oraya vur.
Sağlam vur.
altmış da vur enleri. Vur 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 vur. Yanda vur yanda
Aldım on K ben.
Kafan geldi.
Restoresin çık geri çık geri.
Attım
Kafan geldi.
Restoresin. Bak seni T P yaksın.
onu attım on K. Sıkıntı yok, kafan sapsa.
Beni dinle. Sus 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 sus. Al buraya alttan seri. Pot bas modality. Al buraya alttan üç beş sekiz altı yap.
dokuz yüz altmış.
üç beş sekiz altı yap çabuk. Felon'un altı da var. Felon'un altı ırk bak. Sol meştim var. Direkt en solu gel. Bowl'a doğru gel. Ben dördü alacağım. Gel. Gel önüne kafana direkt altmışlarla altmışlarla hazır.
Şunu staplayarak.
Vur. Vur altmış yağmur sonra yağmur.
Bastım on K ben.
Pardon. İki daha.
Yağmur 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 yetmiş de vur. yetmiş de vur. yetmiş de vur. Vur vur yetmiş de vur. Vur. Restore sil.
Çok iyisiniz lan.
Bak kafamda dur.
on K on
Kafamda.
Restore sil.
K on K.
Kafama gel.
At,
Kafama gel.
Sil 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 sil.
attım on K attım, sıkıntı yok.
Visko'ya doğru gel. Visko'ya doğru gel. Kafama gel. Kafama gel. Yürü şimdi sağlı dön.
Kafanı sablı.
Dön sağlı koş benimle. Restore sil. Gel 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 gel. Sollu koş. Sollu. Sollu koş. Sollu. Beni gör. Beni gör.
Tam gördün, tam karşımız.
Beni gör. Gördünüz bak. Gel koş koş koş. altmışlar uzat oraya. altmışlar uzat. İndir hazır. Vur. Vur altmış yağmur.
Direkt iki meç sildim.
Yağmur yağmur. Yağmur yağmur yağmur.
Comfort bas.
Devam et üstten. Restore sil. Koş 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 koş.
Hamza buff atsana.
Restore sil. Sol çaprazdan. Yürü çaprazdan sağ ileriye koş şimdi F R kırk beşlerle en dibe en dibe en dibe. Koş F R kırk beş. Öldüler. Sol tepeye koş. Sol tepeye koş. Hadi lan can can gel
Comfort.
En arkanız sağ
gel.
Bastım on K ben.
Gel gel arkamız olsun,
arkamız var bak.
Atmadım.
sıkıntı yok, biliyorum biliyorum.
Onların bavul girişi.
Gel sağ işleme F R kırk beş hazır. Vur. Vur yetmiş sana.
Ama sen de restore.
Vur yetmiş.
At.
Vur
Sonra sonra.
Attım şimdi, attım şimdi attım.
yetmiş vur yetmiş altmış da vur altmış da vur altmış da vur altmış da vur.
dokuz yüz altmış.
Kit yedik.
Tamam.
Koş lan Staff'a. Staff'a koş. Staff'a koş.
Pardon.
Staff'a koş.
Şimdi birliğden başla direkt birliğe de.
Birliği bırakma bırakma bırakma.
Restore sil yakın.
Ice.
Tekle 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 tekle.
Hemen şu birliği, hemen şu birliği süperle, hemen şu birliği süperle.
Birliği bırakma. Aldım ben can öne. Devam et benden almadım.
Sil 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 sil.
Bastım on K ben, sıkıntı yok.
Direkt kör attım. yetmiş var mı? yetmiş var mı? yetmiş var mı? yetmişlerle ileri solla.
Var.
Ya değil, daha yok.
Aldım.
Tamam restore sil.
Varlar.
altmışlar yetmişlerle hazır.
dokuz yüz altmış.
Bekle viski alır almaz yetmişlerle.
Alırsın beni.
Dön şimdi üstlerine yetmişlerle hazır. Vur. iki ile vur.
iki maç, iki
iki ile vur.
Sen de on, sen de on,
maç sildim.
iki ile vur. Yanda vur.
sen de on.
Yanda vur. Yanda vur. Yanda vur.
Bastım, sıkıntı yok kanka oyuna.
Yanda vur. Koş üstlerine. Koş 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 koş.
Bana bir kün, kürün de at.
Arkamız mele.
Öldüler, sonra düştüler.
Arkam beni bir anda dönsene bana. Dön benimle bir anda dön. Koş koş. T P M var. Küçülmüş bak. Koş. Yanlarla hazır. Vur. Vur altmış sonra.
Kür kür kür.
Vur altmış. Vur altmış.
Öleceğim ben, öleceğim, öleceğim.
Öl öl öl. yetmiş de vur.
Elimi düşürüyor.
yetmiş de vur. Vur. yetmiş de vur. Vur.
Al,
Çık geri sonra.
On alacağım tekrar.
Çık çık.
aldım Resul aldım ben.
Stafflere çık. Stafflere çık. En geri çık. Çift blink at
Bastım on K,
Bir kör attım oraya.
topla kanka.
bastım on K, sıkıntı yok.
Çift blink at topla. Kör at süpersin.
Hamza aldım sana.
Körler.
Direkt ikiye alacağım. ikiye alacağım. İç içe oyna. İç içe oyna. İç içe oyna.
Beni oynat.
Baran'ı alın. Baran'ı alın.
No pasaran tekte on attım.
Yukarıda ben attım.
Kör attım.
Tamam aldım Baran'ı oradan. Tamam. Top. Dön şimdi böyle.
Fulledim ben.
Dön şimdi ben de yanlarla.
Arkan sap.
Yanlarla minör attım. Sağ ileriye koş. Yanlarla hazır. Vur. Vur yan vur altmış sonra. Vur altmış vur.
Aldım ben Z'yi vur.
Vur altmış vur altmış yetmiş de vur.
Fullledim.
yetmiş de vur sağlı. Vur yetmiş de vur vur yetmiş de vur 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 vur.
Kafanın arasını da sildim vur. dokuz yüz altmış.
Stop restore sil bak. En sana staff'a gel.
Attım on K'da.
Restore sil en sana git. Çift Ranger var. üçü alacağım.
Sablı kafan.
üçü alacağım. İçe toplan. İçe toplan.
Z'yi aldım ben bak. Vurmanız lazım okçulara.
Koşsanız lan adamların üstüne koşun. Lan bir restore lan. Koş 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 koş.
Geliyor bak.
Yanlarla direkt koş yanlarla hazır. Vur. Vur yan sonra sol ileriye altmışlarla koş. Presiyona geç. Koş altmışlarla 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 hazır.
yedi aynen.
Vur. Vur altmış yetmiş de vur.
Bir presi sildim.
yetmiş de vur. yetmiş de vur. yetmiş de vur. Vur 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 vur. Vur.
En sağdaki okçuyu tekle direkt öldü.
Koş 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 süpersiniz. Koş koş koş.
Bana bir unde çok iyisin Hamza. Bir de L R atarsanız
Süpersiniz. Vur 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 vur.
Atıyorum ben de atıyorum.
Amına koyayım. Vur. Gel solda top.
Ben şu Discord'da ayarlayayım.
tam karşımız.
Ayarla Yıldırım artık kanka onu. Bir dur şurada iyice.
Sesler
Ben bir yandan
Toplan
fena şey
ayarlıyorum,
toplan.
oluyor ya.
ayarlayamadım ya. Evet evet.
Ayarla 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 ayarla. Süper. Bu arada Discord iyiymiş ha. Gel en sağlı benimle en sağlı gel.
İyi de sesler eziliyor. Bir olay var.
Gel gel onu ayarlar. Sol ileriye yürü. Sol ileri yürü.
<laughs>
Sol ileri yürü. Tozunu bas yürü benimle yetmişlerle.
Hamza'nın sesi inanılmaz geliyor.
Sola gel lan. Sus yetmişlerle hazır. Vur. Vur yetmiş yan vur.
Öldüler ya.
Kanka altı saniye bekledim. Gelin artık lan öne Yıldırım.
Oğlum Discord'da açıyorum atla yani.
Arkan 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 arkan.
Sohbet ediyorsun. Dön arkana arkana dön. Sol ortaya bak. Koş meleğe. Meştim buradan gel gel çitin sağına.
Birliği yedi direkt.
Çitin sağına altmışlarla gel. Hazır. Vur. Yan F R kırk beş vur sonra.
F R kırk beş vur.
Ekmek.
Koş. Koş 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 koş. Stopla.
Birliği yedi.
Birliği tekle bak. Birliği tut tekle. Bir, oğlum duymuyorsunuz mu lan?
İçindekini de staplarsın sonra.
Adam birli diyor lan. Hayırlı staff atıyorsunuz lan. Sağına dönmeli yetmişlerle koş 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 koş. yetmişlerle hazır.
Mage.
Arkasını.
Arkası meci yanlarla vur. Vur altmış sonra. Vur altmış.
Bir mage'i sildim.
Vur altmış sonra onlara F R kırk beş tamam mı? Koş koş koş. F R kırk beş enleri hazır. Vur. Sonra adım at üstlerine direkt koş. yetmişlerle hazır. Hazır. En dibi hazır. yetmiş uzat hazır. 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 Alta doğru hazır. Vur. Vur yetmiş.
Reklam başladı kanka.
Sonra koş benimle koş.
Tamam.
Aldım ben.
Ya, sağdan gel staff'a gel.
Aldım ikiyi ben.
En sağdan gel. Gel en sağdan. Süper. Sağdan gel. Sonra ortadan Priest.
dokuz yüz altmış.
En sağ, en sağına dön. Onlar tona doğru. Onlar tona doğru koş.
Onu alacağım kanka sana.
Koş küçül küçül.
Arkama gel, arkama gel.
Tamam olsun olsun. Koş benimle. Benimle koş. Benimle koş. Direkt yürü süpersin. Yürü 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 yürü. yürü. altmışları uzat.
Aldım onu sen.
altmışları uzat. Sağ ileri hazır. Vur. Vur altmış sonra arkası var. Koş. Tek yiyecek bura. Koş. Koş. Sollu koş. Koş. yetmişleri uzat oraya. Reyna'nın kafasına koş. yetmişlerle indiriyor.
Sağ tepe mage geliyor kanka, tek atarız.
Sağ mece dön. Dön dön. En sağına yanlarla. Arkana tam arkana yanlarla hazır. Vur. Vur yetmiş.
Gir gir gir.
Sonra çık geri bitir. Bir tür geri at kendini.
Aldım on K ben, sıkıntı yok.
Kendini bir tür geri at. Beni çeksene.
Sablı.
Beni çek.
Bir dördü alacağım.
Mert aldım ben.
Aldım dördü.
İkiye aldım.
Ya baba
Evren aldım.
Dön şimdi tepe.
artık mezun.
Küçül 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 dur içimde. Direkt koş böyle.
Aferin, helal, helal olsun.
Koş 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 koş. Oyuna fokus artık. Toz bas. Direkt yürü benimle önüne. yetmişlerle hazır. Vur. Sonra kick geri. Bitir geri.
Pres D B'li orada.
Tamam yürü sen. Staff'a koş. Staff'a koş. Staff'a koş. Geç burayı. Geç. Yanlarla ileri. Yanlarla hazır. Eğinleri yanlarla.
Fullledim ben bir.
Yanlarla hazır. Vur. Vur altmış.
Kürmen yapacağım.
Mana sildim tepeye.
Kürmen yapacağım.
Vur altmış sonra F R kırk beş vur. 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 Vur.
Aldım.
Ranger bas, Ranger bas.
Restore sil. Sağlı koş. Sağlı koş.
Attım on K ben.
Sağlı koş. Sağlı koş. Beni gör. Beni gör.
Sablı kafanız.
Beni gör. Beni gör. Beni gör. Beni en dibe. En dibe. F R
Enlerisi mage.
Restore, restore.
otuz üç vur.
Sil bunu.
Vur yetmiş sonra. Vur yetmiş sonra.
Git.
Vur.
Tamam, anladım var.
Vur yetmiş koş benimle sağlı koş. Sağlı koş. Restore sil.
Kafan sablı.
Sağlı gel bak. Beni gör. Beni gör. Beni gör. En sağda makine makine makine. Soluna altmışlarla hazır. Saflayarak geç. En sola altmışlarla. Yanlarla hazır. Çık geri bitir. Çık. Ya altmışlarla hazır vur. Vur altmış kafana yan da vur. Yan da vur.
Siliyorum ben buradan rahat rahat, siz vurun.
Vur. Z'ye bas tekle. Z'ye bas tekle.
Can aldım ben.
Z'ye bas tekle. Z'ye bas tekle. Z'ye bas tekle. Z'ye bas tekle. Tam tek ol. Tam tek ol. Bak tam tek ol. Beni gör gel ırk var. Çabuk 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 çabuk. Dur burada içe. Altına düşebiliriz.
Toz bas suratlar.
Dur tam tek ol bekle içe. Bizimkiler orada bekle. Bak ilerlemeyin lan bekle lan. Tam arkana dön. Tam arkana dön buraya gel.
Sol.
Sola koş. yetmişlerle hazır. Hazır. Vur. iki de vur.
Pres D B'li.
iki de vur. iki de vur. iki de vur. Sonra benimle tepeye doğru gelsene sağlı gel. Saflayarak gel.
Arkası Mage Parti öldü.
Tamam devam et.
Tamam.
altmışlarla hazır. altmış uzat hazır. Hazır. Arkası mece dur. altmış uzat. Vur. Sonra yetmiş de vur. yetmiş de vur. yetmiş de vur. Sonra benimle en solu gel.
Geçtiler seni.
En solu gel. En solu gel. Gel. Sol mele geliyor. Kör attım. Koş piriye staff'a gir. Gir. Gir piriye.
Birli D B'li direkt.
Bırakma bırakma bırakma. Bırakma. Sağ, devam et. Arkası mage sağ ileri. Solu gel. Kaosun solundan. Solundan sağ ileri mage yanlarla vur. Vur altmış sonra.
Aldım.
Vur altmış.
Mana sildim oraya.
Vur altmış sonra F R kırk beş vur. F R kırk beş vur.
Aldım ikiyi.
F R kırk beş vur sonra sollu koş. Küçül. Küçül sollu koş. Sol meleği gördüm. Benle gel. Şimdi vurduğun yere dön sağlı. Çabuk çabuk. Arka meleği gördün. Gelecek bak sana. Devam et. Tepeye doğru. Koridora doğru.
Fullledim ben, ben atmadım.
Koridora doğru yürü. Sağ meşlime de döneceğiz. Devam et yürü benimle. Sola dönsene. En sola dön. Dön buradan. yetmiş. Koş bir staff.
Kör.
Staff gir. Çık geri bitir.
Pres D B'li.
Arkası sağ meşlim. Bak geri çık.
Aldım on K.
En geri çık. Tepeye çık. Tepeye çık.
Kör attım Melih'e, Hamza aldım sana.
Benle çık. Bak Baran'ı aldım.
Sablı kafanız.
Arkası sağ meyci gördün. Dön şimdi oraya doğru benle stafflara koş. Meyişleri gördün. Toz bas. Direkt yanlarla. Soldan gel. Sağına yanlarla hazır. Vur. Vur yetmiş sonra oraya.
Bir pres
Vur
Gel aldım
süperli.
yetmiş.
onu.
Direkt koş benimle, koş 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 benimle koş.
Tek yiyecekler ya.
Arkası, arkam meleğe.
A S Tam arkamız.
Arkana F R, F R kırk beş vur.
Fullledim fullledim fullledim.
Vur altmış sonra. Aynen aynen. Kapat da böyle yanayım burada. Cehenneme gideyim.
Priest D B'le öleceğim ben Hamza.
Saflı içini, saflı içini.
Bir mele daha geldi.
Kaçıyorum ben.
Nasıl değişti ama mesela
Tam, tam arkaya dön gel sağlı.
Hı hı.
Gel. Bak sağ alta topluyor, tamam mı? Direkt sağ alta düşüp F R kırk beş yetmiş, tamam mı? Yürü benimle yan novaya da yan novaya. En sağlı düş. Yan nova hazır. En sağına hazır. Vur. Vur yetmiş sonra oraya. Vur yetmiş sonra benimle en sol meleğe çık geri bitir. Çık geri çık. Safları çık.
Aldım onu.
Safları çık. altmışlarla mele, meleğe hazır. Vur. Vur altmış.
Aldı. Mageler geliyor.
Vur altmış. F R kırk beş vur.
Ben öldüm.
Bak onu sikeyim.
Teklattım sana ben.
Gelen sollu. Gelen sollu sürekli elim düşüyor benim ya. Çık geri benimle.